Merhaba hocam.
Selam Mizgin, hoş geldin.
Bulduk hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
İyi, güzel gördüm seni de. Şimdi biz bugün 9 Eylül'le konuşuyoruz. Yani 9 Eylül'den bir okul öncesi öğrencisiyle konuşuyoruz.
Evet,
Hem de 4. sınıf, değil mi?
evet, dördüncü sınıfım hocam.
Harika. Yani pandemiden de önce bol bol İzmir'i ve 9 Eylül'ü yaşamış biri. Çok mutlu edecek bu bizi.
Aynen öyle hocam.
İyi bilgiler alacağız bugün. Önce böyle kendinden birazcık bahset bize Mizgin. Neredesin, nerede yaşıyorsun, neler seversin? Kendinden bahset, seni dinleyelim. Sonra 9 Eylül'e giriş yaparız.
Tamam hocam. Ben Mizgin Çallı. 9 Eylül Üniversitesi'nde okul öncesi öğretmenliği okuyorum. Dördüncü sınıfım. Şu an pandemiden dolayı memleketimdeyim, Hakkari'liyim ben.
Hı hı.
Pandemiden dolayı uzaktan eğitimle. Şu an hepimiz olduğu gibi evdeyiz yani.
Evet. Evet.
Uzaktan eğitim var. Aynen öyle.
Peki okul öncesini düşünüyor muydun, istiyor muydun? Herkese bunu bir sormak istiyorum. Benim biraz olumsuz bir hikayem olduğu için hani sizlerin nasıl hikayesi merak ediyorum. Birazcık onu sorayım sana.
Hocam şimdi benim şöyle başladı. Ben 2017 girişliyim.
Hı hı.
Ben sınava hazırlandığım zaman YGS ve LYS vardı.
Hı hı.
Benim her eşit ağırlık öğrencisi gibi ilk başta hukuk istiyordum.
<laughs>
Ama ilk sınavım iyi geçmeyince ben de sözele hazırlanmaya karar verdim.
Hı hı.
O zamanlar ilk defa eşit ağırlıktan sözele alınmıştı okul öncesi ve özel eğitim. İkisini de yazdım. Ama gerçekten okul öncesini isteyerek yazdım yani.
Hı hı. Evet.
Ve okudukça da tam bana göre bir meslek olduğunu anladım. Özellikle ilk okul deneyimimde dedim ki tamam yani tam benim mesleğimmiş.
Hı hı.
Sevdim yani.
Peki İzmir hayali var mıydı? 9 Eylül hiç biliyor muydun? Daha önce gelmiş miydin?
Hiç gelmedim hocam. Yani hatta beklentim olmadan gittim.
Hı hı.
Ben İstanbul'u, Antalya'yı, Eskişehir'i yazmıştım. İzmir'i de yazmıştım.
Hı hı.
Nedense İzmir'in geleceğini hiç düşünmüyordum. Çok istiyordum İzmir'in geleceğini. Ama hep aklımda Eskişehir vardı. İyi ki de İzmir gelmiş. Hiç beklentim olmadan geldim İzmir'e.
Evet.
Okulumu çok sevdim. Çok güzel bir yerde.
Evet. Peki 9 Eylül'de okul öncesi eğitimden bahsedecek olursak, girdikten sonra neler yaşadın, eğitim nasıldı, hocalar nasıldı? Bize biraz bunlarla ilgili bilgi verebilir misin?
Hocam şimdi bizim okulumuzun yeri bir kere çok güzel.
Hı hı. Buca'da mı?
Şirin yerde, merkezde, evet, Buca'da.
Ha, sizinki Şirinyer'deki. Hı hı.
9 Eylül yerleşkeleri farklı oluyor. Hepsi aynı kampüs içerisinde değil.
Evet, evet. Hı hı.
Bizim ayrı olarak tüm öğretmenlerin bulunduğu, öğretmenlik okuyanların bulunduğu bir yerde.
Merkezi bir yer, çok güzel bir yerde. Öğretmenlerden bahsedecek olursam yani zorladıkları kısımlar tabii ki oluyor. Özellikle materyal konusunda.
Evet.
Ama kesinlikle iyi ki zorlamışlar diyorum.
Biraz eğitim fakültesi meşhurdur değil mi?
Çok şey öğrendim onlardan.
Sanki 9 Eylül böyle iyidir, zorlarlar falan diye sanki duyduğumu hatırlıyorum.
Biraz zorluyorlar evet hocam. Özellikle materyal konusunda ben çok zorlanmıştım. Üçüncü sınıfta biz materyal yapıyoruz.
Hı hı.
Şöyle bir şey, bir ili ya da bir ülkeyi seçiyorsunuz ve onun her şeyini tanıtıyorsunuz.
Hı hı.
Yani ben büyük maketler yapmıştım. 3-4 ay öncesinden materyaller yapmaya başladım.
Oo. Hangi ülkeydi senin?
İspanya yapmıştım hocam.
Oo, süper.
Hatta aynen danslarını falan sınıfta sergilemiştim. İspanyol kıyafetleri giymiştim.
Aa, ne güzel.
Böyle bayağı şatafatlı geçiyor bizim. Yani böyle 40 materyal yapmıştım.
Bayağı drama gibi de yapmışsın.
Nasıl hocam?
Drama gibi de bayağı canlandırdın yani.
Tabii tabii drama sahnesi yazıyoruz, drama sahneleri canlandırıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında ben küçük bebekler örmüştüm. Bebekler üzerinden kuklalar şeklinde dramalar yapmıştım.
Ne güzel. Hı hı.
Aynen bu şekilde biraz zorladılar bizi ama iyi ki yapmışlar. Çok şey öğrendim.
Çoğu arkadaşımız işte el becerim çok iyi değil, meslek lisesinden çıkmadım falan diyorlar. Sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun? Geliştirilebilir mi?
Ya ben de meslek çıkışlı değilim.
Hı hı.
Ama gerçekten öğreniyorsunuz. Yani bilmeyen arkadaşlar da bizim sınıfımızda bu arada çok fazla erkek öğrenci vardı.
Evet, onu da soracağım. Kaç kişiler? Herkese soracağım bunu.
Çok yardımcı olduk onlara. <laughs> Çok yardımcı oluyorduk onlara.
<chuckles>
Yani birbirimize yardım ediyorduk.
Hı hı.
Büyük bir el becerisine gerek yok ki alışıyor insan hocam. Yani bir saatten sonra ben büyük büyük maketler, evler yapmaya başladım.
Değil mi?
İlk yapanları görünce ben işte ikinci sınıftım, üçüncü sınıflara bakıyordum. Allah'ım diyorum bunlar nasıl yapıyorlar bunları?
Nasıl yapalım?
Ama içine girince yapıyorsun.
Evet, kesinlikle.
Çok zevkli.
Ben de örneklerinden biriyim yani hiç sevmediğim, yapamam dediğim şeyleri artık yapıyoruz gözümüz kapalı. Oradan bakıp buradan edip.
Ben örgü bile öğrendim.
Nasıl?
Örgü bile öğrendim yani.
Ya örgü de. Ay ne güzel. Şimdi çok moda ya öyle örgü bebekler falan.
Evet, evet, bebekler falan.
Ne güzel.
Kursuna gittim öğrendim. <laughs> Ki bu materyal
Ya ne güzel. Tavsiye ediyor musun öyle şeyleri arkadaşlarına da?
hocam tavsiye ediyorum. Ben çok fazla kursa gittim.
Ya
Üniversite zamanında işte drama kursuna gittim. 3,5 ay sürdü.
süper.
Diksiyon kursuna gittim. Yetkili iletişim kursuna. Yani ne kadar bulabilirsem gittim yani.
Ne güzel.
Devam etseydi okul gitmeye devam ederdim. Çok zevkli.
Bunlar şey, online olmayanlar yani yüz yüze gittin hep.
Evet evet yüz yüze gittim.
Ne güzel. Sen bayağı dolu dolu bir genç arkadaşımızsın. Harikaymış. Peki stajlardan bahsedelim. 9 Eylül'ün hangi sınıflarında olur? Nerelere gidilir? Hocalar yardımcı olur mu bu konuda? Nasıl olur?
Hocam şimdi bizim bir 10 öğrenci bir staj, uygulamalı staj hocası düşüyor.
Hı hı.
Şöyle okuldan bir öğretmene düşüyoruz hepimiz. Yani 10 kişi bir öğretmene denk geliyor.
Hı hı.
Bizi yönlendiren o oluyor.
Hı hı.
Mesela ben Şirinyer'de bir okula gitmiştim okul deneyimi için. Şimdi staj bizim uzaktan ama ben okul deneyimine de gittim.
Şirinyer'de bir okula gönderiyorlar bizi. Bir 4-5 öğrenciyle beraber izledik. Okuldaki öğretmenimiz de bizi kontrol ediyor. Ara ara gelen öğretmenlerimiz de oluyor.
Hı, İzlediğiniz kaçıncı yıl?
Üçüncü sınıfın birinci döneminde gittik hocam.
Hı hı, hı hı.
Gayet yararlı oluyor.
Gözlem dışında gidildi mi?
Gözlem dışında şu an uzaktan staj yapıyorum maalesef.
Pandemiden dolayı değil mi? Evet.
Yani ne kadar yararlı olabilir bilmiyorum. Ama şöyle oluyor bizim uzaktan da.
Hı hı.
Yine bir uygulama öğretmenimiz oluyor okulda.
Hı hı.
Ben bir okul, diyelim ki şu an öğretmenim, etkinlik planı hazırlıyorum ve bunu öğretmenime sunuyorum. Öğrenciyi nasıl karşılayacağıma kadar her şeyi anlatıyorum. Bu şekilde oluyor stajımız.
Hı hı.
Ayrıyetten yine beni aynı okula vermişler.
Ha, tanıyorlar o zaman.
Şirinyer'de bir okula verdiler. Aynen, aynen tanıyorlar.
Zorluk çekmedin.
Çok çekmedim. Bu şekilde oluyor stajımız uzak.
Hı hı. Evet. O da güzel. Peki.
Keşke yüz yüze olsaydı ama eksik yaşıyoruz yani.
Evet. Bu dördüncü yılın bitecek şimdi. Bu şekilde mezun olacaksın o zaman, değil mi?
Bu şekilde mezun olacağım maalesef.
KPSS çalışmaları başladı mı? Düşünüyor musun?
KPSS'de çalışıyorum hocam.
Hı hı. Dur en son o hayallerini sorarım gene.
Oluyor. Aynen. Yani derse giriyorum. Bir ödev falan varsa yapıyorum. Geri kalan zamanımı KPSS'ye ayırıyorum. Çünkü bir yerde çalışmıyorum şimdilik.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde.
Peki İzmir'i de birazcık anlatalım mı? Ben de İzmir'de yaşıyorum, Karşıyaka'da.
Ne güzel.
Evlendikten sonra geldim ben, İstanbul'daydım. İşte Marmara'da okudum. Orada işte öğrencilik, öğretmenlik 4 yıl. Eş durumuyla geldik. Yani hep şunu söyledim eşime de. Yani 9 Eylül ve Ege'yi de hep gezdikten sonra yani dedim ki keşke dedim bir hayatım daha olursa kesinlikle İzmir'de bir öğrencilik yaşayacağım. Hala hep bunu söylüyorum. İçimde olan bir şey. Evet İstanbul güzeldi, Marmara çok güzeldi ama bir daha bir hayat, bir şansım daha olursa İzmir'de bir öğrencilik yaşamayı çok istiyorum üniversitede diye. Sen ne düşünüyorsun? Nasıldır gezmesi, yemesi, içmesi, uygun mudur, değil midir? Nerede kalıyordun? Biraz da İzmir'i bahsedelim arkadaşlarımıza.
Yani ben ilk geldiğim yıl yurtta kaldım ve arkadaşlarıma da bunu tavsiye ediyorum.
Hı hı.
İlk yıl yurtta kalmalarını tavsiye ederim. Ben sonradan eve geçtim.
Hı hı.
Uygun mu derseniz bence uygun. Yani çok zorlandığımı söyleyemem.
Hı hı.
Çok böyle pahalı bir şehir değil öğrenciler için.
Evet.
Hani ulaşımda da öğrencilere yardım ediyorlar biliyorsunuz, hani ücretli ücret bakımından.
Evet. Evet.
Öğrenci kartları falan oluyor.
Tabii.
Bu konuda çok büyük sıkıntı yaşamadım.
Hı hı.
Çok fazla sosyal aktivite oluyor hocam.
Evet.
Bu konuda İzmir çok güzel. Mesela okulun girişinde tiyatro kulüpleri falan oluyor. İşte katılmak ister misiniz diye soruyorlar. Genelde okulla bağlantılı oluyorlar zaten. Ben onlara katılmadığım için çok şu an çok üzgünüm.
Hı hı. Ah, evet ya.
Keşke katılsaydım diyorum.
Evet.
Yani arkadaşlarıma onu tavsiye ederim. Çok fazla aktivite yapacak yer var. Ve İzmir'i zaten biliyorsunuz, çok güzel bir şehir.
Hı hı. Evet. En çok nerelerinde geziyorsunuz, takılıyorsunuz? Buca'da mı mesela orada okuyorsan? Bornova'da mı?
Alsancak.
Ya Bornova çok güzel bir yer tabii ki ama ya şimdi Buca'yı biliyorsunuzdur çok ya Buca'da da çok güzel yerler var ama ben denizi çok sevdiğim için daha çok deniz kenarı yerlere gidiyoruz.
Alsancak'ta. Hı hı. Hı hı. Evet.
Alsancak gibi.
Hı hı. Peki uzaktan eğitim süreci nasıl geçti 9 Eylül'e? Zorladı mı? Nereden yaptınız eğitimleri?
Şimdi hocam biz Sakay diye bir programımız var.
Hı hı.
Sakay üzerinden dersleri yürütüyoruz. Yani öğretmenlerimiz ellerinden gelen ne varsa yapıyorlar. Gerçekten bu konuda onları takdir ediyorum. Ne kadar olabilir ki uzaktan hocam şimdi gerçekten zor oluyor yani.
Evet. Hı hı.
Ama yapılabilecek en iyi şekilde yürütülebiliyor.
Evet.
Sadece staj konusunda kötü. Yani ben gerçekten stajı birebir yüz yüze çocukları görmek isterdim.
Değil mi?
Çünkü okul deneyimin bir dönem tek gidebildim. Yerini tutmuyor yani.
Hı hı. Kesinlikle. Çocuklarla göz göze olmanın yerini işte bazen hiçbir şey tutmuyor.
Bu konuda
Doğru söylüyorsun.
aynen. Direkt işe başlamak zor olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Keşke stajımız olsaydı.
Ama çabuk alışırsınız ya. Sizler için öyle düşünüyorum. Yani çünkü çocuklar çabuk alıştırıyor insanı, öyle diyebiliriz.
Ya.
Böyle bir anda haralı güreli bir şeyin içinde buluveriyorsun kendini.
Evet.
Öyle de gidiyor. Peki erkek öğrencileri de merak ediyoruz. Ya kaç kişiler? Ne yapıyorlar? İstekli mi gelmişler? Çıkmaya çalışıyorlar mı?
Şöyle bizim sınıf mevcudumuz 45. Yani A şubesi olarak B şubesi de öyle 45 falan.
Hı hı. Hı.
Ben sizin bu soruyu soracağınızı bildiğim için okul grubundan saydım acaba kaç erkek arkadaşımız var diye.
<chuckles> Yani sayabileceğin kadarsa biraz iyidir diye düşünüyorum rakam. Dur bakalım nasılmış.
Hocam 17 kesin var. Saymadım, unuttuğum biri yoksa 17.
Güzel, çok güzel. Çok iyi rakam.
Aynen.
Bizim dönemimize göre çok iyi rakam.
Hatta tabii tabii. Hatta bizim dersimize ilk defa giren hocamız, aa burası okul öncesi mi falan filan şaşırıyorlar fazla erkek öğrenci görünce.
<chuckles> Hı hı.
Ama bence hiçbir ayrım olmaması gerekiyor. Hatta okul deneyiminde öğrenciler çok seviyorlar.
Kesinlikle.
Yani bizden daha çok onlara ilgi gösteriyorlar.
Hı hı. Tabii, değil mi? Evet, çok iyi gözlemlemişsin.
Evet.
Kesinlikle öyle. Şey, istekleri de var mı gerçekten? Severek mi gelmişler sence?
Hocam şimdi birkaçına sormuştum ben isteyerek mi geldiniz diye.
Hı. Hı hı.
Şöyle diyorlar, ataması iyi olduğu için geldim diyen çok oluyor.
Hı.
Ama şimdi okul deneyimde çocukları çok sevip çok ilgi gösteren arkadaşlarım olduğunu gördüm.
Evet.
Bu yüzden iyi yapacaklarına inanıyorum ben.
Hı hı. Ben de inanıyorum.
Hiçbir fark yok yani.
Hepsini çağırıyoruz bölümümüze. Bölümümüz çok güzel.
Evet.
Çocuklar sizi çok seviyor. <chuckles>
Çok seviyor çocuklar onları.
Evet.
Daha ilgi gösteriyorlar bize.
Evet. Bitirirkenki hayallerinden bahsedebiliriz. Başka okullarla da görüşmüştük. Boğaziçi, ODTÜ. Sadece öğretmenlik olmayan hayalleri de duyduk.
Evet.
Senin hayallerin ne 9 Eylül bitince onu merak ediyoruz.
Hocam şu an ben KPSS'ye çalışıyorum. Birinci amacım, hedefim kesinlikle atanmak. Ama eğer atanamasam da özel bir sektörde çalışabilirim.
Hı hı.
Çalışmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Bu şekilde ilerleteceğim ama KPSS için elimden ne geliyorsa yaptıktan sonra özel sektöre yöneleceğim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Öğretmenliği istediğini anlıyoruz o zaman. Direkt öğretmenlik yapmak istiyorsun.
Öğretmenlik okumak istiyorum. Öğretmen olmak istiyorum diyerek. Ama şöyle bir şey var. Yüksek lisans da yapmak istediğim zamanlar oluyor.
Hı hı.
Ama öğretmenlik yaptıktan birkaç yıl sonra bunu düşünüyorum. Şimdilik değil.
Hangi dalda mesela düşünürsün? Öyle bir düşüncen oluştu mu yoksa sonra mı bakacaksın?
Yok, sonra bakacağım. Şu an hiç onu düşünmedim. Ama yüksek lisans bazen böyle, hatta biz şu an onun üzerine öğretmenlerimizle bazen çok konuşuyoruz.
Hı hı.
Onlar da öneriyorlar. Biraz zorlu bir süreç olduğunu söylüyorlar ama.
Evet. Kurslara falan da çok gitmişsin ya mesela. Hani hangi alanlar hoşuna gitti? Onlarla ilgili de ne söylemek istersin arkadaşlarına?
Hocam, şimdi okul öncesi okuyan bir arkadaşım kesinlikle drama kursuna gitmeli.
Hı hı.
Gittiğim için söylemiyorum. Gerçekten drama kursu çok güzel.
Evet, doğru. Hı hı.
Ve öğrencilere yaptırabileceğimiz çok güzel uygulamalar öğrendim.
Hı hı.
Bunu tavsiye ederim yani.
Hangisine gittin?
Drama kursuna gittim.
Mesela bizimki Çağdaş Drama Derneği'ydi. İsim verebilirsin istiyorsan, merak edenler hatırlıyorsan.
He. Yok, Buca Halk Merkezi'ne gittim ben direkt.
Hı hı. Halk Merkezi'ndeki.
Ama okula bağlıydı, okulun içindeydi.
Hı hı.
Aynen bu şekilde.
Başka tavsiyen var mı? Hani kurs olarak neler yapılabilir?
Kurs olarak
Müzikle ilgili, bilgisayarla ilgili, dille ilgili.
yani yabancı dil kesinlikle, ben gidemedim yabancı dile.
Hı hı.
Ama İngilizce kursuna kesinlikle gitmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ve bir hobileri varsa bir hobiyle uğraşabilirler. Mesela ben hep bir enstrüman çalmak istedim. Onu da yapmadım.
Evet.
<laughs> Ama şöyle düşünüyorum.
Ben de.
Ben 4. sınıfta dedim tamam artık 3'ün sonuydu sanırım. Dedim ki başlayacağım bir şekilde. Gitar istiyordum en çok.
Hı hı.
Kursuna gitmek istiyorum diye. Nasip olmadı.
Evet.
Sonra işte pandemi araya.
Olur belki, hiç belli olmaz. Ukulele falan var şimdi, ben de onu merak ediyorum. Daha küçük ve kolay gözüküyor. Sınıfa da götür getir kolay olabilir. Çocuklar da çok seviyor. Onu da buradan söyleyelim bilmeyen arkadaşlar.
Müzik dersi, evet o da çok güzel. Biz müzik dersinde metelefon öğrenmiştik.
Hı hı.
O da güzel bir alet ama çocuklar için gayet uygun. Onu öğretmişlerdi bize.
Evet, doğru. Peki 9 Eylül isteyenlere ne tavsiye edeceksin? Şimdi harıl harıl çalışanlara sınav da yaklaşıyor. Ne diyorsun? Nasıl çalışsınlar? Ne yapsınlar? Moral verelim onlara. Kazanabilirler mi sence? Ne diyorsun? Sen nasıl çalışmıştın?
Hocam şöyle,
Çok mu çalışmıştın?
çok çalıştım mı? Çalıştım evet. Çalışmadım demeyeceğim.
Hı hı.
<laughs> Çalıştım hocam. Özellikle sözel bir bölüm olduğu için sözele çok ağırlık vermek gerekiyor.
Hı hı.
Ben mesela çok fazla eser yazar ezberlemiştim.
Hı hı.
Yani böyle çok aman aman çalışma değil ama oturup düzenli çalışıldığı zaman bence yapılmayacak bir şey değil.
Bir de matematik yaptın mı?
Kesinlikle yapılır.
Hep bunun soruları da denk geliyorum da. İşte matematiğim çok iyi değil, hiç yapmasam olur mu? Ya da matematik yapan gerçekten fark atarak mı iyi okullara giriyor?
Ne düşünüyorsun?
Hocam ben ilk sınavda kaç matematik yapmıştım? İkinci sınavda zaten matematik sınavı dahil edilmiyor.
Hı hı, hı hı.
Matematik yapmıyoruz.
Evet. AYT'de yok.
İlk sınavda da 10 soruya yakın yapmıştım matematiği.
Hı hı. Güzel. Değil mi? Bir sözelci için 10 soru iyi olmalı.
Yani eşit ağırlıkçıydım ben. Ama bence matematik yapılmadan da kesinlikle girilebilir yani.
Her sene işte. Hı. Evet, genelde de öyle cevaplar yazıyorlar. Hani ben hiç yapmadım ama gene de şuraya girdim falan diye. Demek ki ama sözelleri iyi.
Yok yok. Sözeliniz iyiyse kesinlikle girilebilir yani.
Hı hı. 9 Eylül tavsiye ediyor musun son olarak?
Matematik şart.
Yoksa sen de bir daha dünyaya gelsen başka bir şey düşünür müydün? Ne düşünüyorsun?
Hocam şimdi ben İzmir üzerinden ilerleyeyim. Kesinlikle İzmir'i seçerdim tekrar.
Değil mi?
Ama 9 Eylül açısından da 9 Eylül'de çok güzel bir okul.
Bence de.
Eğitim fakültemiz çok güzel. Yeri çok güzel.
Evet, doğru.
Tavsiye ederim. Çok güzel bir yer İzmir. Her şeyden önce.
Öğretmenliği ister miydin İzmir'de olmasını?
Kesinlikle istiyorum.
<laughs> Bazen belli olmuyor.
<laughs> İzmir. Yani
Hani memleketimde başlayayım, işte ailemin yanında olayım falan da diyebilirsin. Bilmiyorum, belki İzmir.
ben hayatımı geri kalan İzmir'de geçirmek istiyorum. Öyle söyleyeyim.
Değil mi? İzmir'de yaşadıktan sonra öyle bir duygu oluşuyor.
Bir bağlı.
Yani bu hayatımı burada tamamlamak istiyorum, burada ölmek istiyorum gibi sanki bana da öyle geliyor. O rahatlığı, güzelliği var.
Bunu herkes söylüyor ama. Evet.
Evet.
Yani İzmir çok farklı bir şehir.
Evet, o zaman İzmir sevgisiyle yavaş yavaş sonlandırıyoruz.
Çok beğeniyorum.
Umarız meraklarını gidermişizdir İzmir'i ve 9 Eylül'ü merak eden arkadaşların. Var mı son söyleyeceğim bir şey yoksa?
Teşekkür ederim hocam.
Ne demek, rica ederim.
Sizin varsa.
Ben teşekkür ederim. İyi ki katıldın. Öpüyoruz seni. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hocam.
İyi ki katıldın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Sağ olun.